Bahar, Banu Alya küveti mi doldurdunuz? Kendiniz mi banyo yapıyorsunuz?
Aa, evet.
Bir şey söyleyeceğim ama size. Sizin oyuncaklarınız ağlıyordu. Onlar dediler ki Bahar'la Banu Ali ablamız banyo yapıyorlarmış ama bizi yıkamıyorlarmış dediler. Onları da yıkar mısınız küvette?
Evet.
Alın bakalım oyuncaklarınızı. Bu bebeğinizi de yıkayın, tamam mı?
Anne. Tamam hadi gel bebek.
Güzel güzel. Allah kız kafasını sokmayın kız. Boğulacak, dur.
Aa, boğulacaklar bebeklerim.
Dur. Ha öyle tut.
Tamam bebişim.
Dur anneciğim şöyle getir.
Bebişim hadi al.
Dur. Bak şunu şöyle ortanıza koyayım. Bahar anneciğim ilk önce bir tane şu bebeğinizi yıkayın. Şu bebek var ya, büyük bebek.
Hayır, o benim tepede.
Ama tek sen ol. <gasps> Bak gözlerine köpük geldi ya. Alın köpükleri.
Tamam bebişlerim, bir şey yok ya.
Hadi güzel güzel yıkayın bebişlerinizi. O bebişleri de yıkayın.
Tamam tamam.
Bak çok kirlenmişler.
Hemen e, kafanı azıcık.
Heh.
Dökeyim tamam.
Güzel güzel yıkayın. Evet heh.
Oh.
Yıka anneciğim, yıka yıka yıka.
Ha, bıyık bence gibi oldu.
Evet çok güzel oldu. Ay saçları Banu Alya suyun içine girdi. Dikkat et anneciğim.
Şaşırın birazcık ıslatacağım. Hop.
Tamam. Şimdi suyu da açalım.
Şöyle. Tamam.
Heh.
Hop.
Dök. Dök anneciğim, dök şunu yıkayalım iyice.
Tamam. Hayır, ben yıkayacağım. Hadi bakalım, yıkayalım.
Ama baksana yüzü köpük oldu. Yüzü köpük olmasın anneciğim, korkar bebiş. Bahar sen ne yaptın?
Yıkıyorum.
Yıkadın mı ördeğini?
Yıkıyorum.
Yıka yıka. Heh. Ay mis gibi oldu. Baksana tertemiz oldular. Şu diğerini yıkadın mı?
Tamam.
Şu diğer bebeğini.
Hayır, o sırada bekliyor.
Hı, o sırada bekliyor. Sen ne yaptın Manuel? Bunun kafasına birazcık şey şampuan dökelim mi?
Tamam. Ben de dökeceğim.
Durun sakin olun. O zaman bunu şöyle ortanıza alın. Ortanıza alın. Biriniz tutsun bebeği.
Ya ben tutacağım.
Sen tut. Ben de onun kafasına birazcık şuradan. Şundan mı dökelim? Bundan dökelim değil mi?
Evet.
Gözleri yanmasın bebeğimizin.
Bebiş seni sakladım.
Getir. Dur. Hop.
Anne bebişim yok oldu.
Hop. Allah. Aa, kız dur.
Anne bebişim yok oldu.
Suyun içine düştü. Nereye gitti?
Nereye gitti? Hemen dalıp bulacağım.
Abartma. Orada dalıp falan bulma. Gözlerin köpük olur. Ay baksana saçı ne güzel köpük köpük oldu he. Yıka bak.
Ya buldum bebeğimi.
Dur anneciğim iyice dur.
Nga, nga, nga.
İyice köpürt ondan sonra bak. Ağlattın bebeği sen. Yıka anneciğim yıka. Ay köpük köpük oldu.
Oh. Ay sen yapma.
Mis gibi koktu ya.
Ben hadi değiştirek mi bununla?
Biraz o yıkasın sonra da sen yıkarsın.
Tamam. Değiştirelim. Tamam bebişim.
Hop.
Aa, senin gözüne şey kaçmış.
Yıka anneciğim yıka. Şöyle yapalım mı? Şurada şey vardı. Neredeydi? Heh, dur. Dur bir dakika ben şunun içine su doldurayım. Dur Banu, onu bir çeksen. Ben azıcık su doldurayım şunun içine. Heh.
Inga, inga, gözüne
Ay bebekleri ağlatıyorsunuz ya. Ağlatmayın şu bebişleri ya.
Ya ben bir şey yapmadım, ver hemen.
Dur. Dur anneciğim doldurayım da ondan sonra getireceğim sana.
Inga, inga.
Tamam dur. Ay, Bahar hala sokuyorsun dur. <gasps> Ne yaptın dur. Heh.
Uh.
Tamam biraz daha su doldurayım ben.
Azıcık daha su doldur gözüm. Gözüne gözü kaçırır.
E anneciğim niye içine sokuyorsun küvetini? Dur.
Anne kendi sokuldu.
Heh.
Ha, tamam yandım.
Tamam.
Yandım neyse.
Yandı mı? Ay. Dur dur bir şey olmaz bakayım. Anneciğim o kadar sıcak değil ya.
Yandı.
İyi su ılık.
Yandı.
O da mı yandı?
Anneciğim dedim yanlışlıkla.
Anneciğim bir şey olmaz abartmayın.
Tamam.
Bahar onun kafası çok köpük anneciğim. Kız daha fazla köpük dökme. Hadi durulayalım artık, üşüyecek.
Dur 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 dur.
Üşürse hasta olur.
Heh.
Durulayalım.
Durula.
Bana da lazım ver.
Durula durula durula. Dur anneciğim ilk önce.
Onu bana ver. Aa, Keloğlan oldu.
Keloğlan mı oldu?
Ver ver.
Dur. Banu Alya dur, ilk önce o bebeği yıkayalım, ondan sonra senin bebeğine geçeceğiz.
Ana. Geç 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 geç. Ver ver.
Dur. Banu Alya suyu köpük yaptın. Ne yapıyorsun ya?
Bebeğim boğuluyor. Bebeğim boğuluyor.
Bahar anneciğim düzgünce çıkart da yıkayalım hadi.
Tamam.
Düzgünce çıkart.
Tamam.
Köpük oldu bebeğin her yeri. Çıkart. Heh. Oh bak mis gibi oldu saçları falan. Onu çıkartalım, sonra da diğer bebekleri yıkayalım. Havluya saralım, tamam mı? Yoksa iyice hasta olurlar.
Oo, azıcık kafana şampuan sık.
Dur şunu da dolduralım. Tamam. Dökme, döktük anneciğim biz. Az önce döktük ya.
Uuu, aferin.
Onu birazcık havaya kaldır. Onun her yerini köpüğünü akıtalım. Sonra da onu durulayalım anneciğim.
Anne dur dur.
Bir de havluya saralım. Ben onu çıkartınca buradan havluya sarayım.
Anne dur dur. Azıcık kollarını şöyle şey yapalım köpük köpük.
Tamam. Onu kaldır şimdi anneciğim, sen kaldır.
Kirli çıksın. Şimdi hayır kendi kolunu yap.
Tamam kaldır sen.
Tamam.
Heh.
Kol kolu.
Vücudunu da kaldır. Bir daha artık suya sokma onu. Köpük çünkü her yer. İyice köpük köpük olmasın.
Suya mı sokmayayım köpeğe?
Suya, köpüğe sokma. Dur.
Onu bana verir misin?
Bebişi yıkayalım, ondan sonra sana vereceğim bunu.
Anne uyuyor, sessiz ol.
Tamam. Kaldır. Bak senin ellerin köpük. Onu bir kere havaya kaldır. Bak saçları yine köpük oldu Bahar ya. Heh.
Oh, oh.
Evet. Dur. Biraz daha su dökelim son kez. Sonra onu ben alacağım.
Kızım günaydın.
Siz de diğerlerini yıkayın. Ben orada onu kurulayım, tamam mı? Havluya sarayım götüreyim.
Aa, çiç yapıyor.
Çiç mi yapıyor? Senin üstüne işedi o zaman.
Ya.
Tamam, ben şimdi bu bebişi havluyla alacağım anneciğim.
Al bakalım.
Bekle dur, bir tane havlu bulayım ben.
Aa, kafası köpük olmuş.
Getir. Getir ben onu bir sarayım.
Kafası köpük oldu.
Olsun dur ben onu bir sarayım. Hayır anneciğim bebeğini buraya koydum. Burada birazcık suyu aksın. Sonra onu böyle havluya saracağım. Onları yıkadınız mı siz?
Ben yıkamadım daha.
Hani bebeği bastırdım.
Hadi iyice yıkayın. Sonra ben bu havluya sarıp kurulayacağım onu.
Ya, kızım ne yapıyorsun?
Bu bebişi birazcık kuruladım.
Battın battın.
Sonra da onları kurulayayım. Banu Ali ya sen yıkadın mı?
Ben. Hayır yıkamadım daha.
Hadi hadi çabuk ama üşüyecek, hasta edeceksiniz bebeklerinizi ya. Bu havalarda bebekler fazla yıkanmaz. Hemen böyle kiri gider, ondan sonra hemen kurulanır anneciğim. Üstünü falan giydireceğiz daha onların. Hadi acele edin birazcık.
Hadi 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 ol. Ya anne bebeğim köpük içinde, şuna bak.
Anneciğim sürekli köpüğün içine sokuyorsun çünkü, ondan olabilir mi? Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Ali ile arkadaşlar çim halımızı yıkıyoruz. Tertemiz yapıyoruz. Aa kızım burayı hangi ara köpük döktünüz? Her yeri köpük köpük yapmışsınız. İyice fırçalayın bakayım. Arkadaşlar halımız bir tuhaf kokuyordu. Değil mi kızlar? Plastik kokuyordu.
Evet.
O kokudan arındırmak için halımızı böyle.
Ben de şurada fırçalıyorum.
Sen de fırçala bakayım. Aa, en güzel kim fırçalıyor ya? Bahar mı fırçalıyor? Banu Ali mi fırçalıyor? Ay nasıl köpük yapmışlar her yeri böyle. Üst tarafı yıkadık. Arkadaşlar orayı tertemiz yaptık.
Evet.
Şimdi en son kısım kaldı, şu alt kısım.
Ama anne.
Burayı da böyle köpük köpük böyle bol köpüklü yapacağız. Sonra şu leğene su doldurduk. O leğendeki suyu böyle bir anda güm diye dökeceğiz değil mi?
Anne bak ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz?
Aa, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hem bir yandan işimizi yapıp hem de bir yandan eğleniyoruz biz bugün.
Evet.
Bahar iyice köpürt anneciğim, aferin.
Arkadaşlar siz de bunu yapmak istiyorsanız böyle deterjan alın ve böyle çimalı alın.
Evet, deterjan alabilirsiniz. Ya da normal halılarınızı da yıkayabilirsiniz değil mi kızlar?
Evet.
Hadi fırçalayın bakalım. En güzel temizliği kim yapıyor? Annesine kim daha iyi yardım ediyor?
Ben. Ben.
Bakalım Bahar mı Banu Alya mı? İkisi de çok hırslı arkadaşlar. Banu Alya oradan oraya oradan oraya fırçalıyor bakalım. En güzel kim fırçalayacak? Hadi. Hadi bakalım. Aa, suyu da döktük. Kızlar suyu hadi bakayım. Çekin suları, çekin. Suları çekin. Heh, gönderi köpükleri. Babanız gelene kadar biz arkadaşlar bu halıyı tertemiz böyle yıkayacağız.
Hemen hemen.
Evet.
Babamız nereye gitti?
Evet, o dışarı çıktı. Bir şeyler lazım. Onları alıp gelecek. Hadi anneciğim hadi. Bahar bizim çekbasımız vardı. O nerede?
Tek basma.
Evet. Suları böyle alıp atıyorduk ya. Kırmızı ucu.
Bilmiyorum.
O nereye attınız ya? O da buradaydı az önce.
Yok.
Köpürtün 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 hadi.
Anne galiba doydum ben.
Bak. Nerede?
Anne orada.
Hadi onu da getirin. Onunla da bütün e, şu köpükleri çekelim. Halımızı tertemiz yapalım. Bakın şu taraftaki köpükleri almamışsınız kızlar.
Hangi köpükleri?
Şuradaki köp oraları da köpürtün iyice. O tarafları da yıkayın.
Köpürtelim mi?
Köp yani köpürtün derken o köpükleri atın demek istiyorum. Ha, köpükleri atın. Aferin size.
Anne bu daha iyi yapıyor.
Hangisi?
Bu.
Tabii anneciğim, o suları çekmek için zaten. Bahar. Banu Ali'yi ıslatalım mı? Hazır mısın?
Ben bastım. Anne ben.
Aa! <laughs> Banu Alya! Islattık seni ya anneciğim. Niye bağırıyorsun? Al bakayım sana. Oh serinle anneciğim. Hava çok sıcak ya. İstemiyor musun?
Demiyorum.
Tamam, yapmıyoruz o zaman. Tamam.
Allah.
Allah! Bahar ne yaptın?
Anne.
Bahar. Banu Alya. Şimdi ablanı ıslatalım mı? Hadi gel. Aa! Bahar. Ama beni ıslatmak yok. Hayır, beni ıslatmak yok. Hadi bakalım, yağmur yağdı yapıyorum. Bahar, Banu Ali geçin şuraya, ikinize de yağmur yağdı yapacağım. Hazır mısınız? Herkes hazır mı? Bir. Gözlüğünü kenara koyabilirsin.
Tamam.
Koy bakalım. Ya da şu tarafa geçin. Şu tarafa geçin. Orada daha net görünüyorsunuz. Banu Ali sen de geç ablanın yanına. Bir. Banu Ali bu tarafa da öyle de olmaz.
Gibi buz gibi.
Bir, iki, üç. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Bahar ve Banu Alya sırılsıklam. Sırılsıklam oluyor. Gelin bakayım buraya. Serinleyin kızlar. <laughs> Kızlar istiyordunuz işte, anne bizi ıslat diyordunuz. Hoşunuza gitti mi?
Ya üşüdüm.
Tamam hadi fırçalamaya devam. Hadi ısınırsınız şimdi. Hava çok sıcak. Tamam hadi ıslatmıyorum artık. Arkadaşlar biraz eğlendik. Şimdi tekrardan halımızı yıkamaya geçiyoruz.
Anne ben bunu takamadım.
Takabilecek misin ucunu? Yardım edeyim. Döndür anneciğim şimdi onu. Eğleniyor musunuz?
Ama anne takamıyorum.
Takamadın mı? Getir anneciğim ben takayım dur. Bak sen onu tut.
Anne bu daha
Bak işte böyle. Gördün mü?
Oldu mu?
Heh, al bakalım.
Bu daha iyi yapıyor.
Aferin. Gönder anneciğim. Gönder gönder köpükleri gönder.
Anne benimkine bak.
Aferin. Çek bakalım. Ark.
Arkadaşlar nereden köpükler gidiyor derseniz buradan.
Ha. Evet giderimiz de şurada arkadaşlar. Oradan kocaman bir yerden sular gidiyor.
Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı ama izliyorsanız abone olmayı, like atmayı unutuyorsunuz.
Evet hep unutuyorsunuz arkadaşlar. Yorumları da sizi seviyoruz yazmayı unutuyorsunuz.
Biz size biz size biz size için böyle yeni yeni videolar çekiyoruz ama siz videoyu beğenmiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım bu videomuzda Bahar için bol like atın arkadaşlar. Bizi seviyorsanız yorumları da yazın.
Tablet.
Evet kalp atın bize. Bahar ve Banu Alya'yı sevenler kalp atsın, yıldız atsın.
Yıldız atsın.
İstediği emojiyi atabilir bize. Hadi bakalım kızlar, bu arada işi safsatmayın. İyice temizleyin bakayım. Bütün halıyı bitirdik arkadaşlar. Neyse azıcık bir köpüğümüz kaldı. Evet o köpükleri de gönderin kızlar.
Arkadaşlar siz yokken biz biraz daha çalıştık.
Evet en başta tabii ki şu halının baş kısmını yıkamıştık.
Yaptık.
Ee, en son kısmını da sizlerle paylaşmak istedik. Evet anneciğim bak bu kenarlarda köpükler kalmış. Evet onları da atın. Aferin.
Ya da ben hani yapıyorum.
At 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 at. Heh. Aferin arkadaşlar ter Allah Banu Alya ile çarpıştık. Halımız tertemiz oldu mis gibi.
Çok az kaldı.
Kızlar ben biraz daha su doldurayım mı şu leğene?
Evet.
Tamam ben şimdi bu leğene suyu dolduracağım. Sonra bir anda tekrardan suyu dökelim. Mis gibi olsun halımız. Arkadaşlar Bahar ve Banu Ali şu anda halı yıkamaya daldılar. Ben de şöyle hortumun ucuna şöyle bunu taktım. Bakın şimdi onlara neler yapacağım. Kızlar size sürprizim var. Bakın hortumun ucuna taktım ben.
Anne böyle sürpriz mi olur ya?
Bakın tabancasını taktım anneciğim. Bakın su nasıl akıyor. Gördünüz mü? Aa! Su savaşı yapıyoruz Bahar ve Banu Ali ile birlikte. Banu Ali bana şu anda arkadaşlar engel olmaya çalışıyor. Bahar'ın şu anda bir silahı yok elinde. <laughs> Banu Ali, Bahar da aldı silahını ama bana karşı koyamıyorlar. Çünkü benim silahım daha kuvvetli. Gel bakayım Banu Ali, al bakayım Bahar. Gel. Allah! Banu Ali düştü. Banu Ali. Bir yerin acıdı mı? Bahar kaçtı. Banu Ali kaldı arkadaşlar bana. Banu Ali iyice satıyorum. Bahar beni satmak yok ama anneciğim değil mi?
Tam sana atlat.
Beni satma. Banu Ali'yi satabilirsin ama. Banu Ali kaç. Banu Ali kaç. Tamam.
Tamam yapma. Seni yapmana, seni yapmana kızıyor, ver. Ben yapacağım o yüzden sana. Banu Alya'nın intikamını alacağım. Banu Alya intikamını alalım mı?
Ben alacağım.
Hadi sen al. Al bakalım. Kaçıyor ablan. Ablan kaçıyor burada. Banu Alya gel. Islat anneciğim.
Sıkıştım.
Evet sıkıştın işte. Islat ıslat ıslat. <laughs> Bahar'a bakın. Dörtleniyor. Islat anneciğim ıslat. Tamam ama yeter artık. Artık halımız da bakalım. Köpüğü de gitmiş. Tamam ver anneciğim. Çıkıyoruz artık. Malzemelerimizi topluyoruz. Üstümüzü değiştiriyoruz. Çünkü çok ıslandınız. Hadi. Onlar dursun. Onlar kendi kendine gider. Hadi gelin. Çıkıyoruz artık. Bahar, Banu Alya. Bakayım üstünüz çok ıslandı mı? <gasps> Sırılsıklam olmuşsunuz. Tamam hadi içeri. İçeri yeter artık hadi. Bahar bana yapmak yok anneciğim. Bana yapmak yok. Hadi içeriye. İçeriye diyorum. Hala çocuğu ıslatıyorsun. Al sana kız. Al sana kız.
Anne.
Hayır artık içeriye.
Hadi bana.
Geçin içeri. Al. Al. Hayır. İçeriye. Herkes içeriye. İçeriye gir.